Bu haftaki videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu haftaki video konumuz The Game Awards 2023, yani yılın oyunu ödülleri 2023 ödül töreninin bir nevi özeti. Bu törende ödül alan, önemli ödüllere sahip olan oyunlar ve duyurulan önemli oyunlardan sizlere bu videomda bahsedeceğim. Bu ödül töreni her yıl yapılıyor ve yılın oyunu, yani bu yıl çıkan en iyi oyunla birlikte birçok ödüle ev sahipliği yapıyor. Aynı zamanda birçok oyunun da duyurulduğu güzel bir ödül töreni oluyor. Aralarda tabi eğlenceli anlar da yaşanabiliyor. Fakat işin kötü yanı bu ödül töreni Amerika'da düzenlendiği için bizim ülke saatimize göre gece 3 gibi bir saatte başlıyor ve sabah 6-7'ye kadar devam ediyor. Bu saatler içerisinde de Türkiye'den canlı şekilde izleyen sayısı pek fazla olmayabiliyor. Ben de sizlere bu sebeple bu ödül töreninin bir nevi özeti anlamında hem önemli ödülleri alan oyunları hem de duyurulan önemli oyunları bu videomda anlatacağım. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Yılın oyunu ödülünden direkt başlayalım. Bu yıl çıkan en iyi oyun anlamında iki tane favori vardı benim gözümde. Birisi beklenenin kat kat üstünde iş yapmış Baldur's Gate 3. Diğeri de kendi başına çok güzel olan, beklentileri de karşılayan güzel bir Zelda oyunu, Zelda Tears of the Kingdom. Şimdi çoğu kişi tarafından aslında Baldur's Gate 3 desteklense de bazı kişiler de Baldur's Gate 3'ü destekleyip Zelda'nın alacağını, bu ödülün Zelda'ya verileceğini düşünüyordu. Fakat beklenenin tersi oldu ve bu ödülü kazandı.
Baldur's Gate 3.
Ekranda da şu anda bu ödülün açıklanması ile birlikte Baldur's Gate 3 geliştirici ekibinin anlık reaksiyonlarını görüyorsunuz. Kendilerine bu ödül hayırlı olsun diyorum. Hak ettiler mi? Bence hak ettiler. Yani çok niş bir kitleye hitap eden, ufak kalmış bir türe bir anda beklenenin kat kat iyisinde bir oyun çıkartıp bu türü yeniden canlandırıp hiç bu türde oyun oynamayanları bile bu türe çeken, bu türe yakınlaştıran bir oyun olmuştu kendisi. Bu nedenle bu başarısından dolayı uzun zaman boyunca unutulmayacak bir oyun olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu yıl çıktığı için de bu yılın da en iyi oyunu diyebileceğimiz bir oyun olduğunu düşünüyorum. Ama aldıkları tek ödül bu değil. Adeta ödül törenini domine ettiler. Bir sürü ödül aldılar. Şimdi diğer ödüllerine de bakalım. Yılın oyunu ödülüyle birlikte en iyi role playing game, yani rol yapma oyunu ödülü de Baldur's Gate 3'e gitti. En iyi performans ödülü, yani oyuncuların oyunlarda canlandırdığı karakterleri en iyi oynayışları, en iyi performansları ödülü. Ekranda adayları zaten görüyorsunuz bütün ödüllerde ve bu ödülü de Neil Newbon kazandı. Kendisi Baldur's Gate 3'ten bir karakteri canlandırmıştı. En iyi topluluk desteği de yine Baldur's Gate 3'e gitti. Oyuncuların sesi ödülü de yine Baldur's Gate 3'e gitti. Birçok ödül kazandılar ama son ödülleri bence bir tık garipti. En iyi çok oyunculu oyun ödülü de Baldur's Gate 3'e gitti. Açıkçası bu biraz garip geldi bana. Yani Baldur's Gate 3'ü co-op oynayabiliyordunuz sanırım ama en iyi çok oyunculu oyun mudur 2023 yılında çıkan?
Bilmiyorum, emin değilim ama yine de bu ödülü de Baldur's Gate 3 kazanmış oldu ve toplamda 6 tane ödül kazanmış oldular. Tabi bir tanesi oyuncuya gitti, tam olarak oyuna gitmedi. Bu ödül gecesinin ikinci yıldızı da Alan Wake 2 oldu. Onlar da 3 tane ödül kazandılar. En iyi oyun yönetmenliği, en iyi anlatı ve en iyi sanat yönetmenliği ödüllerini de Alan Wake 2 kazanmış oldu. Yılın sonlarına doğru çıkışını yapan ve yine ses getiren bir oyun kendisi. Sam Lake abimizin üstün başarısıyla 3 ödülü topladığı bir gece oldu. Dansını da yaptı kendisi. Şimdi Zelda'ya yılın oyunu olabilir diyorduk. Bir anda ödülsüz kaldı. Zelda Tears of the Kingdom'da en iyi aksiyon macera oyunu ödülünü kendi başına aldı. Nintendo da bu geceyi tek ödülle kapatmadı ve en iyi aile oyunu ödülünde Super Mario Bros. Wonder kazanmış oldu. En iyi uyarlama diye bir ödül daha vardı. Fallout dizisinin reklamından sonra bu ödül de gerçekleştirildi. Bu da bir oyunun dizi veya filme uyarlanmış halinin en iyisinin seçildiği bir ödül. Bu ödülü de The Last of Us kazandı. Açıkçası ben The Last of Us dizisini izlemeye fırsat bulamadım ama başarılı olduğu söyleniyordu. Hayırlı olsun diyelim. En iyi aksiyon oyunu ödülünde Armored Core 6 kazanmış oldu. Tam bir aksiyon oyunu kendisi. Kökünde bir mecha oyunu olduğundan dolayı çok fazla kişi tarafından oynanmamıştır belki de ama Armored Core 6 bence de bu yıl çıkan en sağlam aksiyon oyunlarından bir tanesiydi. En iyi ses tasarımı ödülünde Hi-Fi Rush kazanmış oldu. Zaten ritimsel bir oyun olduğu için de buna da çok diyebileceğimiz bir söz yok. En iyi devam eden oyun ödülünde Cyberpunk 2077 kazandı. Bu ödül törenindeki katılmadığım nadir ödüllerden bir tanesi bu ödül. Neden? Şimdi mantıksal olarak Cyberpunk 2077 2020 yılında çıkışını yapmış. Yıl olmuş 2023, neredeyse 2024'e gireceğiz ve hala güzel bir DLC ile birlikte, güzel güncellemelerle birlikte kendini geliştiriyor. Şimdi bu taraftan baktığımızda, yani mantıklı baktığımızda evet, Cyberpunk 2077 en iyi devam eden oyun. Ama biraz da duygusal baktığımızda, biraz da kalbimize baktığımızda bu oyun eksik çıkmıştı. Milyar tane bug vardı. Herkes tarafından nefret kusuluyordu oyuna ve zaman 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 geçtikten sonra oyun zamanla gelişmiş oldu. Şimdi siz bir eksik bir oyun çıkartıyorsunuz. Sonra onu zamanla geliştirip aslında çıkarmanız gereken duruma getiriyorsunuz ve en iyi devam eden oyun ödülünü kazanıyorsunuz. Ne kadar hak ediliyor bu şekilde bu ödülü kazanmak bilmiyorum ama mantıksal olarak dediğim gibi doğru. Sadece duygusal baktığımda bence bu ödülü Fortnite kazansaydı daha iyi olabilirdi. Bu gece de tabii ki e-spora da değinmeden olmaz. En iyi e-spor oyunu da bu yılın Valorant seçildi. Bu yılın en iyi e-spor oyuncusu da profesyonel League of Legends oyuncusu Faker seçilmiş oldu. Bu yıl çıkan en iyi bağımsız oyunu ödülüne gelirsek, benim açıkçası yılın başından beri adını duyduğum Dave the Diver diye bir oyun var. Herkes tarafından neredeyse oynanan ve bayağı övgüyle bahsedilen, sevilen bir oyun kendisi. Ama bu ödülün sahibi Dave the Diver değil, Sea of Stars oldu. En iyi çıkış yapan bağımsız oyun ödülü diye bir ödül daha vardı bu gecede ve bu ödülü de stüdyonun ilk oyunu olan ve bağımsız oyun olan Bir oyuna vereceklerdi. Adaylar arasından bu ödülü kazanan da Cocoon olmuş oldu. Önümüzdeki dönemde en çok beklenen oyun ödülü diye bir ödül daha verildi ve bu ödülü de Final Fantasy VII Rebirth kazandı. Benim bu videoya eklediğim son ödül de yılın en iyi mobil oyunu ödülüydü. Mobil oyuncular da aramızda vardır diye bu ödülü de sizlere açıklamak istedim. Onun dışında bazı kategorilerde falan bazı ödülleri pek açıklamadım. Çünkü uzun uzun onları teker teker anlatmaya gerek yok. Bana göre önemli olan ödülleri bu listeye ekledim. Son olarak yılın en iyi mobil oyunu ödülü de Honkai Star Rail diye bir oyuna gitti. Açıkçası ben bu oyunu ilk defa duydum. Oynamadım. Mobil bir oyuncu da sayılmam yani. Genelde mobilde böyle tek elle oynanan basit oyunları oynamaktayım. Ama bu oyunda bilenleriniz varsa yılın en iyi mobil oyunu bu oyun seçildi. Bu ödül töreninin beni üzen taraflarından bir tanesi de Marvel Spider-Man 2'nin 7 tane ödülde aday olması ve hiçbir ödülü kazanamamış olması. Evet, Baldur's Gate 3, Alan Wake çok domine etti ve çok fazla ödül kazanmış oldular. Ama Marvel Spider-Man 2 de bence boş bir oyun değildi bu yıl çıkan ve 7 tane ödülü aday olmasına rağmen hiçbir ödülü kazanamamış oldu. Biraz şanssız geçti onlar için de. Bu da tabii ki beni biraz üzdü. Gecenin beni üzen anlarıyla birlikte beni çok güldüren anları da oldu tabii ki. Bu anlardan bir tanesi de God of War serisindeki Kratos karakterini seslendiren Christopher Judge'ın yaptığı bir şakaydı. Kendisi geçen seneki ödül töreninde en iyi performans ödülünü, yani bu yıl Neil Newbon'un aldığı ödülü geçen sene kendisi almıştı. Ve bu ödülü aldıktan sonra 8 dakika boyunca bir konuşma yapmıştı. Cidden çok uzundu. O senede tabii ki bu çok konuşuldu. Yani 8 dakika bir ödülü bireysel olarak konuşması bayağı konuşulmuştu. Bu yılda en iyi performans ödülünü açıklamak için sahneye çıktı kendisi ve geçen seneki konuşmam bu yılki Call of Duty Modern Warfare 3 oyununun hikaye modundan daha uzundu dedi. Açıkçası yani bu anlık olarak çok komik gelmişti bana ilk duyduğumda. Bu da gecenin komik anlarından bir tanesiydi. Gecenin ödülleri bitti. Şimdi bu gece duyurulan önemli oyunlar ve DLC'lere gelelim. God of War Ragnarok'a da bedava bir DLC geliyor. Bu DLC de 12 Aralık tarihinde çıkacak. Ben de bu videoyu herhalde 11 Aralık'ta falan yayınlarım diye düşünüyorum. Yani bir gün sonra çıkmış olacak. Bu DLC hikaye DLC'si olmayacak. Sadece roguelike bir DLC olacak. Yani oyunu New Game Plus modunda oynayıp tekrar hala devam edenler için roguelike bir mod daha gelmiş olacak gibi düşünün. Ama bedava olması çok güzel bir şey. Tabi hikaye DLC'si olmaması da biraz kötü. Hellblade 2 de duyuruldu. Hem de oynanış da içeren güzel bir trailerla birlikte duyuruldu. Oyun 2024 yılında gelecekmiş. Onun dışında belli bir ay veya gün tarihimiz yok. Ama gelir gelmez Xbox Game Pass'e de gelecekmiş. Zaten geleceğini düşünüyorduk, biliyorduk ama garantileşmiş oldu yani. Oynanış trailer'da benim gayet hoşuma gitti. Ayrıca grafikler de mükemmel görünüyor. Sega'da 5 yeni oyun geliştirdiğini duyurdu. Bu oyunlar eski oyunların yeniden yapımları şeklinde olacakmış ve bunlardan biri de zamanının sevilen oyunlarından Crazy Taxi Remake olacakmış. Yeni oyunlar olmasa da güzel oyunlara remake geliyor. Özellikle Crazy Taxi benim çok ilgimi çekti.
Hideo Kojima da sahneye çıktı ve Xbox ile birlikte üreteceği yeni oyunu OD'yi duyurdu. Oyun hakkında trailer'a rağmen, yani trailer'ın gösterilmesine rağmen hiçbir fikre sahip değilim. Çünkü trailer oyunun ne anlamda, ne işe yarayacağını, ne olacağını hiçbir şey anlatmıyor. Tek anladığım bu oyunun korku oyunu olduğu. Bu adam korku oyunu yapıyorsa bence çok korkunç bir şeyler yapıyordur. Ben de korku oyunlarını sevmediğimi sizlere söylemiştim. O yüzden beni pek ilgilendiren bir konu değil. Ama sonuçta Hideo Kojima yapıyor. Tabi keşke Death Stranding 2 duyurulsaydı ama Xbox ile olan birlikteliğinin bir oyununu duyurdular. Korku oyunu severler için yeni bir macera, yeni bir eğlence diyebiliriz. Brothers A Tale of Two Sons Remake duyuruldu. Bu oyunda 28 Şubat 2024 tarihinde çıkışını yapacakmış. Brothers A Tale of Two Sons'ı da sizlere duyurmuştum zaten. Videolarımda anlatmıştım. Remake'i de bence güzel olacak bir oyun. Hala ilk oyun oynanır mı? Oynanabilir. Ama remake'i daha güzel olacaktır tabii ki. Bunların dışında birçok kez ertelenen korsan temalı Ubisoft oyunu Skull and Bones'tan yeni bir fragman geldi. Bu oyunun ne olup ne bittiği, çıkıp çıkmayacağı hakkında birçok soru işareti vardı. Artık bu fragmanla birlikte çıkış yapacağını anlıyoruz. Umarım güzel bir oyun olur. Korsan temalı oyun pek göremiyoruz piyasada. Ubisoft yaptığı için çok dandik bir oyun olmayacağını da biliyoruz ama Ubisoft yaptığı için de pek iyi bir oyun olmayacağını da biliyoruz. Yine de heyecanlıyım ben bu konuda açıkçası. Skull and Bones da beni heyecanlandıran haberlerden, trailerlardan bir tanesiydi. Black Myth Wukong da 20 Ağustos 2024'te çıkışını yapacakmış. Oyunu bekleyenler için de güzel bir haber ama Ağustos'a hala biraz var. Life is Strange'in geliştiricisi Deck Nine Studios yine benzer türdeki Lost Records Bloom and Rage'i duyurdu. Bu oyunda 2024'ün sonuna doğru piyasaya sürülecekmiş. Deathloop ve Dishonored'ın yapımcısı Arkane Studios Marvel lisanslı bir Blade oyunu yaptığını duyurdu. Bu oyunun önemli yanlarından biri Blade karakterini anlatması, full hikaye amaçlı olması ve first person olmaması. First person ne demek? Bizim karakterin gözünden gördüğümüz, yani birinci şahıstan gördüğümüz bir oyun demek. Ama bu oyun first person olmayacakmış. Yani third person olacakmış. Bu da ne demek? Karakteri arkasından göreceğiz demek. Arkane Studios'un bir third person oyun yapması benim çok garibime geldi. Oyunun da bir Blade karakteri oyunu olması da gayet ilgimi çekti. Açıkçası Blade karakterini pek bilen birisi değilim. Eski bir karaktermiş sanırım. Ama söylenene göre iyi de bir karaktermiş gibi anladım. Full hikaye amaçlı olması da tabii ki beklediğimiz türden. Ama first person olmaması bayağı ilgimi çekti, bayağı heyecanlandırdı. Bakalım ne olacak, hayırlısı göreceğiz. PlayStation 5 için özel olarak çıkış yapacak olan Rise of the Ronin oyunu da oynanış fragmanı ile birlikte duyuruldu. Oyun 22 Mart 2024'te çıkışını gerçekleştirecek. Bu oyunun da heyecanlandıran taraflarından bir tanesi PlayStation Exclusive oyunu olması ve de yapımcılarının aynı zamanda Nioh serisinin de yapımcısı olması. Nioh da Souls-like diyebileceğimiz gayet zor ve Güzel bir aksiyon oyunu serisi. Bu oyunun da gayet güzel olacağını düşünüyorum. Nioh serisinin bazı kötü özellikleri de var ama bunları da PlayStation 5 özel exclusive oyunu olacağı için barındırmayacağını düşünüyorum. PlayStation 5 sahipleri için de güzel bir haber olduğunu düşünüyorum. Dead Cells'in yapımcıları Windblown adında bir oyun duyurdu. Bu oyunda trailerı gayet ilgimi çekti. Dead Cells'in yapımcılarına açıkçası güveniyorum. Özellikle Dead Cells'in güzel bir oyun olmasından dolayı ve grafik tasarımının, grafik tarzının da çok hoş olmasından dolayı Windblown'un da güzel bir oyun olacağını düşünüyorum. Oynaması ücretsiz olan ve bir süredir açık betada olan The Finals konsollarda ve Steam'de çıkışını yaptı. Ben de sizler için bu oyunu denedim. Oyunun gigabyte'ı bana göre gayet düşük kalmış. Yani bu iyi bir haber ama sistem gereksinimleri de çok yüksek. Ülkemizde bir online oyunun çok fazla oynanması için sistem gereksinimlerinin de düşük tutulması gerektiğini düşünen insanlardan biriyim. Oyunun biraz da içinden bahsetmemiz gerekirse şu anlık çok az oyun modu olduğunu düşünüyorum ve temelinde aynı oyun modları olduğunu düşünüyorum. Zamanla bu gelişecektir tabii ki. Onun dışında güzel, keyifli, eğlenceli, hızlı bir aksiyon oyunu olduğunu düşünüyorum. FPS oyuncularının kesinlikle bakması gereken oyunlardan bir tanesi. Final Fantasy 14 için iki tane de DLC açıklandı. Echoes of the Fallen DLC'si çıkışını yaptı. The Rising Tide adlı DLC de 2024'te çıkışını yapacak. Final Fantasy 14 severler ve sahipleri için güzel iki haber. Bu DLC'leri de alıp keyifle oynayabilirsiniz. Yeni maceralara yelken açabilirsiniz. Monster Hunter serisini severler için de Monster Hunter Wilds duyuruldu. Bu oyunda 2025 yılında çıkışını yapacakmış. No Man's Sky ekibinden yeni bir oyun duyurusu geldi. Oyunun adı Light No Fire. Bu da açıkçası ilginç oyunlardan bir tanesi. Yapımcı stüdyosuna gayet güvenirim ama bu oyun ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Bu da gecenin heyecanlandıran trailerlarından, haberlerinden bir tanesiydi. Electronic Arts da bu geceyi boş geçmedi tabii ki ve Tales of the Kenzera Zau adında bir platform oyunu duyurdu. Bu oyunun da trailerı beni gayet heyecanlandırdı. Çıktığında merakla bekleyeceğim ve takip edeceğim oyunlardan bir tanesi olacak. Evet, listemizin bitmesiyle birlikte videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu hafta sizler için The Game Awards 2023 ödül törenindeki bana göre önemli olan oyun haberlerini ve bana göre önemli ödülleri alan oyunları derledim, bir liste halinde sizlere aktardım. Ödül törenini izlemeyenler için umarım eğitici, öğretici bir video olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu haftaki videoyu biraz geç atma sebebim arada çıkan taşıma olaylarıydı. Ama haftaya tekrar tam vaktinde geleceğini umuyorum videomuzun. Eğer siz de video hoşunuza gittiyse aşağıdan like atıp daha fazla böyle haftalık oyun gündemi, oyunlarla alakalı video için de bana abone olabilirsiniz. Sanırım haftaya yapacağımız oyun içeriği Epic Games kış indirimleri oyun önerileri olacak. Bu nedenle bu oyun önerilerini de anında izlemek için abone olduktan sonra zil bildirimlerini de etkin hale getirebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer hepinize tekrardan çok çok teşekkür ederim. Bu haftaki videomuzun sonuna geldik. Bir diğer haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.